Hanımefendi, oğlunuz zekasız doğdu.
Olamaz. Gerçekten mi?
Evet, sıfır zekayla doğdu.
Ama ben beyinsiz bir çocuk istemiyorum.
Sakin ol. Zeka seviyesi her saniye artıyor.
Ben matematik dersine gitmek istiyorum.
Hemen elindekini bırak ve gel yemeğini ye.
Okumanın zekayı geliştirdiğini ve ruhu zenginleştirdiğini biliyor muydun?
Ne diyorsun? Ben bunu anlamayacak kadar aptal mıyım?
Hey, sen sıfır zekayla doğan ezik değil misin?
Sıfır zekayla doğdum ama zekam büyüdü ve şimdi 1000 oldu.
O zaman söyle bana, 98.765'in karekökü nedir?
314.
İnanamıyorum. Sen küçük bir dahisin.
Affedersiniz ama ben bu sınıfa göre fazla zekiyim.
O zaman söyle bana, dünyanın en büyük çölü nedir?
Antarktika çölü.
Olamaz, bu çocuk gerçekten çok zeki.
Ödevimde bana yardım edebilir misin Hayri?
Beni güldürme dostum. Hayri boş kutu gibidir.
Bayrağında mavi, kırmızı veya beyaz olmayan tek ülke hangisidir?
Jamaika.
İnanamıyorum. Ben Jamaika'nın bir ülke olduğunu bile bilmiyordum.
E ben demedim mi Hayri zeki diye?
Hayri yakında öleceksin. Beynin çok büyük ve gün geçtikçe büyümeye devam ediyor.
Beni kurtarmanın başka bir yolu yok mu?
Aslında var. Bu videoya gelen her beğeni için Hayri'nin zekası küçülecek ve Hayri yaşayacak.
Hiç Robux'un yok mu? Profilime gir ve oradaki linke tıkla.